Bu ne ola? Ee, baya baya canlı müzik sesi bu. Kuzey ya bu.
Beni affet. Kaybetmek için çok erken, sevmek için de çok geç. Beni affet.
Etmeyeceğim ula.
Bir adım kalmalı geriye, kırılmış şeylerin nihayetinde, yalnızlığın eşiğinde. Beni affet. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde ayrılık kurşun gibi ağrıdı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Beni affet. Şiirler gözlerini, şarkılar saçlarını söylemedi. Beni affet. Bir adım kalmalı geriye, kırılmış şeylerin nihayetinde, yalnızlığın eşiğinde. Beni affet.
Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde ayrılık kurşun gibi ağrıdı. Ben seni sevdiğim zaman bu şehirde yağmurlar yağardı. Beni affet. Beni affet mavişim.
Bizi affet.
Bizi affet.
Affetmeyeceğim ula. Affetmeyeceğim.
Ya sen yıldızsın. Kuzeysiz yaşayamazsın. Sadece benim için parlarsın. Sen olmazsan ben ne yaparım? Ne yaparım? Ne yaparım?
Kuzey.
Sana kalbimi getirdim. Tut, tut bırakma hadi.
Al ula. Al sağ kalbin.
Aa! Ana! Ne yaptın Yıldız ya?
Asıl siz ne yapıyorsunuz? Ne böyle okul müsammeresi gibi?
Kız artık yeter adamı çekti. Çektirme şu adama. Pam pam mahvoldu senin yüzünden ya.
Ya ben? Ya ben ne olacağım abi? Hiç mi ben düşünmüyorsun?
Ya seni ben düşünüyorum mavişim. Aşkımı geri ver.
Aşkını istiyorsun öyle mi?
Evet.
Aşkını istiyorsun.
Evet.
Çok mu istiyorsun?
Çok istiyorum.
Al ula sağ aşkın. Aa, al o zaman sağ aşk.
Kız!
Aa!
Dur kaçma ya.
Niye kaçıyorsunuz ula?
Yıldız.
Aha, al, al sağ aşkın. Alın size aşk.
Kaç, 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 kaç!
Ya bu nedir ya?
Niye kaçıyorsunuz ula? Aa, aa, tutun ya aşkınızı.
Allah Allah.
Aşk, aşkınız işte.
Kız! Ayıp ya, saksatma ne ya? Kızım bak bir dinle ya. Yıldız bir kendine gel. Ayıp denen bir şey var yani. Burada bir sürü insan şey yapıyor. Beni affet. Affet.
Sefer! Kocam! Anam! Kocacığım! Lan Sefer! Ne yaptın ya? Aa Sefer!
Niye saklanıyorsun la? Niye saklanıyorsun? Aşkımı istemedin mi? Aa, tutsana aşkımı.
Yıldız bak aşkın diken de olsa ben razıyım. Ne demişler? Deveye diken.
Sus ula, sus rezil.
Aa, kalbimi kırıyorsun ama mavişim.
Ben daha senin kafanı kıracağım. Daha bu hiçbir şey. Defolun gidin buradan haydi.
Sefer.
Yıldız ayıp oluyor ama. Sefer.
Ya sen ne bakıyorsun orada ya? Sen doktor değil misin? Gelip baksana kocama. Ay kanıyor mu kocamın kafası ya? Sefer. Canım kocam. Sefer.
Sefer Bey.
Anam kalktı. Ne yapacağım?
Bu kızdan, bu kızdan ayrıl.
Aa Sefer. Sefer.
Sefer Bey.
Ya bu nedir ya? Böyle böyle doktorluk mu olur Allah aşkına?
Ne yapayım efendim? Ayıtmaya çalışıyorum.
Beni affet.
Ana. Sefer.